İyi akşamlar. Ne yazık ki Suriye'de korkulan oldu. Dün gece kan gövdeyi götürdü. Esad, Esad'a bağlı, daha doğrusu hiç savaşmadan geri çekilen ama hep bir soru işareti kalan silahlı gruplar harekete geçti. Lazkiye civarında ve Lazkiye'deki dağların eteklerinde saklandıkları ortaya çıktı. Orada örgütlenmişler ve dün Suriye askerlerine, yani yeni kurulan Suriye hükümetinin askerlerine dört beş yerde tuzak kuruldu. on dokuz asker öldü. yetmişten fazla da çatışmalarda kayıp var. Bunlardan yirmi sekizi işte bu e, Esad yanlısı şeylere, e, kişilerden ölüyor ama geri kalanlar da işte kimlerden bilinmiyor. Kan gövdeyi götürdü ve maalesef şu an Suriye'de çatışmalar devam ediyor. E, hava kuvvetleri olabildiğince işte e, şeyler kullanılıyor, helikopterler falan. Fakat bu arada tabii ki konu direkt olarak Türkiye'yi ilgilendiriyor. Çünkü sıkıntı büyük. Evet, en korktuğumuz buydu. En sonunda Suriye'de bir kaos ortaya çıkaracaklar ve bu kaosun içinde Türkiye'nin boğulmasını bekleyecekler. Yani Türkiye şu an destek verdiği Suriye hükümetiyle birlikte o kaosun içinde e, çırpınsın ve dolayısıyla Amerika'nın ekmeğine, Rusya'nın ekmeğine, İran'ın ekmeğine, İsrail'in ekmeğine yağ sürülsün. Maalesef dördü bir arada derler ya, dördü bir arada iş tuttular ve ilk kıvılcımı ateşlediler. Bunun arkası gelecek. Gerçekçi olalım. Aslında bunun işaretini biz ne zaman almıştık biliyor musunuz? Ee, yaklaşık dört beş gün önce İran'dan Türkiye'ye tehdit gibi bir açıklama geldi. Yani daha doğrusu şöyle, yani hiçbir şey işte düşünüldüğü gibi olmayacak. Orada e, bir takım işte özgürlük hareketleri, özgürlükler kısıtlanıyor. İşte Şiilere baskı var, İran yanlısı insanlar e, orada e, işte şey oluyor, ne derler, baskı altında e, eziyet ediliyor şeklinde ve bundan da dolaylı olarak Türkiye sorumlu tutulmuştu. Türkiye'den de Hakan Fidan çok sert bir açıklama yaptı İran'a, tehdit gibiydi ve haklıydı da. Dedi ki Türkiye'ye karşı böyle bir tutum takınırsanız eviniz camdan dikkat edin, hani e, kendinizi düşünün anlamında çok sert bir açıklamaydı. Bunlar geçtiğimiz günlerde yaşandı ama İran belli ki rahat durmuyor. Çünkü ayaklananlar her ne kadar Esad yanlısı gibi görünse de Şii milisler. Bunu da söyleyelim. Örgütlenmiş profesyonel Şii milisler. Ne yazık ki pislik devam ediyor ve Suriye bir bataklığa çevrilme konusunda Amerika ile İran, bakın düşman devletler bunlar değil mi? Amerika, İran, İsrail ve Rusya şu anda birlikte iş tutuyorlar. Olaylar Lazkiye ve Tartus civarında çok yoğunlaşmış durumda. O dağlık bölgelere bir harekat düzenliyor Suriye ordusu elindeki imkanlarla, ama unutmayalım, Suriye ordusunun belini kırmak için dört beş yani geçtiğimiz aydan bu yana sürekli Suriye ordusu mevzilerinde bombalayan, Suriye'nin Esad'dan kalma o depolarını bombalayan İsrail'in de neden bunları yaptığı ortaya çıkar. Ne, ne yazık ki Suriye hükümetinin zayıf düşüren, aynı zamanda e, Türkiye'nin de oraya müdahalesini engellemeye çalışan bir İsrail gördük. Hatta e, unutmayalım, dört gün önce bir İran e, gazetesinin ortaya attığı iddia var. Türkiye bunu yalanladı. Böyle bir şey yok dedi Türk Genelkurmayı ama e, ben Suriye kaynaklarına ve Irak'taki kaynaklara baktığım zaman sanki olmuş gibi de görünüyor. Bilemiyoruz. E, yaklaşık on üç tane F on altı, Türk F on altısının e, İsrail uçaklarını, İsrail F on altılarını engellediği, karşı karşıya geldikleri, e, hedef kitleme yaptıkları, yani Türk yazılımları biliyorsunuz, Türkiye'ye ait yazılımlar kullanıldığı için eskisi gibi dost düşman ayrımı yapma şansı yok. E, F on altıların eskiden İsrail dahil hiçbir NATO ülkesine kilitlenemiyordu bizim ülkeler, e, şey uçaklarımız. iki bin dokuzdan sonra bu iş değişti. Dolayısıyla burada büyük bir sıkıntı var. E, hani bu yaşandı mı yaşanmadı mı tam bilemiyoruz ama bu kalkışma zaten bir süredir e, beni tedirgin eden bir örgütlenmeden söz ediliyordu. E, bakın bu yeni bir örgütlenme değil. Savaşmadan geri kaçan, oralarda hiç e, karşı koymayan bir Suriye ordusu düşünün. Hiç karşı koymadı. Ortadan yok oldular adeta Rus ordusuyla birlikte, Rus kuvvetleriyle birlikte. E, hiç kimse müdahale etmedi. Hiçbir müdahale olmadan işte Suriye'nin başkenti düştü. Ama ne oldu? O silahlar ve o gruplar nereye kayboldu? Yani çok az bir kısmı yakalandı. Çok az bir kısmı o da. Bir de çok alt tabakadan, işte o erlerden teslim olanlar oldu. Ama geri kalan kayıp. Asıl profesyonel katiller kayıptı. Bunlar da şimdi ortaya çıktı. Çok e, sert bir darbe vurulmuş. Şu anda on dokuz öyle deniyor ama e, ben Kuzey Irak kaynaklarına Rudaw, Kuzey Irak merkezli Rudaw var. E, oraya baktığım zaman ölü sayısının çok fazla olduğunu, e, Suriye ordusunun çok, yani yeni kurulmuş Suriye ordusunun e, yani Tarık şey Ahmet Şaran'ın diyelim yönetimindeki e, büyük kayıp verdikleri ortaya çıktı. Çok ciddi biçimde baskın yemişler. Hem de dört beş yerde. Üstelik bu öldürülenlerin hepsi e, İdlib'ti. Ve dolayısıyla e, İdlib'de şu an e, çok ciddi bir ayaklanma ve nefret var. Hani bir taraftan işte İran yanlısı Şiilere karşı bir ayaklanma ve kalkışma olduğu söyleniyor. Anlayacağınız Suriye'yi bölmeyi bir dakikada, bir günde gene hallettiler. Ama dost bildiğimiz, Türkiye ile birlikte hareket ettiğini iddia eden ama her fırsatta Türkiye'yi arkasından vurmaya çalışan İran'ın bu işteki parmağını kimse yadsıyamaz. Bir kere onu söyleyelim. Yani İran ne yaparsa yapsın, ne derse desin, bu işin sorumlularının en başında gelen İran.
İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya. Şu anda hepsi birlikte Türkiye'yi bu bataklığın içinde hani bir şekilde oyalayıp Türkiye'yi oldukça zora sokup Türkiye ile ilgili e, kendi emellerini gerçekleştirmeye çalışacaklar. elli yıldır uygulanan aynı tuzaklar, aynı politikalar şu an tekrar devreye girmiş bulundu. Ama e, umarım hani Türk devletinin buna karşı bir şeyi vardır, e, önlemi vardır. Çünkü oradaki Türk birlikleri de risk altına giriyor bu koşullar altında. Şu an oradaki Şiiler ayaklanmış durumda. Bakın ben size haberi de okuyacağım birazdan. E, yani yaşananlar bir gecelik yaşanma değil, bayağı planlı programlı bir e, şey var. Burada ayaklanma ve iç savaş provası yapılmış ve harekete geçilmiş. Şimdi bakın e, Kuzey, <clears throat> Kuzey Irak merkezli Rudaw. Bu aynı zamanda Suriye'de de çok sayıda muhabiri var. Yani o bölgenin insanları olduğu için oradan okuyayım ki en sağlam yerden okuyorum haberi. Ee, şöyle diyor. Cuma günü e, meydana geldi. Pardon, e, şöyle pardon devam edelim. Bir gün önce diyor, yani bugün Cuma ya, işte bugün Cuma gecesi diyor, yani Perşembeden bahsediyor. Suriye'nin sahil bölgesinde İçişleri ve Savunma Bakanlığı'na bağlı birlikler ağır kayıplar verdiler. Silahlı gruplarla aralarında çıkan çatışmalarda pusular atıldı ve pusular sonucu çok sayıda asker öldürüldü. Bunların yüksek miktardası diyor, burada sayı vermiyor, yüksek miktardaki kayıpların e, İdlib'de olduğu ve dolayısıyla şu an İdlib'de e, çok ciddi biçimde bir ayaklanma olduğu yönünde şey var, e, protesto gösterileri var. Ve Lazkiye'de Beşar Esad'ın devrilmesinden bu yana en büyük çatışmalar meydana geldi diyor. İlk başta kırk sekiz kişi öldü, daha sonra yetmişe çıktı. Bu ölenler arasında bilinen sadece yirmi sekiz kişinin bu silahlı gruplardan olduğu, <coughs> geri kalanların bir kısmının sivil ama büyük çoğunluğunda asker olduğu ortaya çıktı diyor. Ve daha da ilginci tabii bu taraflı bir yayın olduğu için diyor ki Suriye ordusuna mensup, Suriye yani işte Ahmet Şara'nın ordusuna mensup e, güvenlik güçlerinin diyor açtığı ateş sonucu çok sayıda sivil de öldü diye kasıtlı olarak haberler yapılmış. Oysa saldıranların ve ölenlerin hepsinin karşı gruptan olduğu ama daha çok sayıda askerin öldüğü de biliniyor. Şimdi e, bunun üzerine e, Suriye yönetimi Lazkiye, Tartus ve Humus'ta yirmi dört saat süren bir sokağa çıkma yasağı ilan etmiş ve Esad rejiminden kalan gruplara son bir ihtar düzen e, verilmiş ve demişler ki ölmeden evvel teslim olun, bunun sonu yok, ya öleceksiniz ya teslim olacaksınız anlamında bir de açıklama yapılmış. Bu arada e, Silahlı grupların işte eskiden önemli bir şeyde bulunan istihbarat başkanı, Hava İstihbarat Başkanı İbrahim Huveyce de yakalanmış, esir alınmış bu çatışmalar sırasında. Şimdi tabii bu şahsın kırk sekiz yıl önce Lübnanlı Dürzi lider Kemal Canbolat'ın öldürülmesine ön ayak olduğu, o planı yaptığı da iddia ediliyor. Yaşlı bir adam, onu da söyleyelim. Şimdi e, diyor ki çatışmalar ve gerginlik tırmanıyor. Şu an yatışmış bir şey yok. Sıkı yönetim ilanına rağmen kimse dinlemiyor. Özellikle işte Lazkiye civarında e, silahlı gruplar ve sivil halkın da sokaklarda olduğu ve çatışmaların devam ettiği söyleniyor. E, Beyt Ana kasabasında e, bir kaçakçıyı gözaltına almak istemesiyle olay ortaya çıkmış. Çok bir silah kamyonu. Bu silah zaten o şeylere gidiyormuş işte Esad yanlı o milislere giderken e, orada yakalanıyor. Onun üzerine de çatışmalar başlıyor. Şimdi tabii ki en asıl şey şu. Cebel kırsalına e, buradan diyor Suriye topçuları ateş yapmaya, etmeye başladı. Bayraksız helikopterlerden söz ediyor. Bayraksız helikopterler e, Ayna ve Dalya bölgelerini hedef alıyor. Bunlar Suriye'ye ait değil diye bir iftira kampanyası da başlatılmış. E, Şii lider, İran yanlısı, İran'ın desteklediği Şii lider Yüksek e, Şii Konseyi Başkanı Şeyh Gazal bir açıklama yapıyor ve diyor ki savaş uçakları işte sivil, yani İran yanlısı insanları öldürdü ve bu nedenle çocuk çocuk yani çocuklar öldü, kadınlar öldü diye açıklama yapmış ve Cuma günü öğleden sonra, yani bugün öğleden sonra Lazkiye, Tartus, Şam ve Humus'ta gösteri yürüyüşleri düzenleyeceğini belirtmiş. Şimdi arkadaşlar olayı görüyorsunuz. Aynen Orta Doğu'da her zaman ortaya konan, işte Irak'ta, Suriye'de, aklınıza gelen her yerde, yani şu an onu söyleyelim. Hatta işte Gazze'de, e, Filistin'in bazı bölgelerindeki aynı senaryo burada da ortaya konuyor. Bir e, yürüyüş düzenleyecekler. Büyük ihtimal bu yürüyüşte de çok sayıda bugün şu anda başlamıştır. E, kan dökülecek. Çok sayıda insanın gene yaşamını kaybettiğini, bu kin ve nefretle ayrışmanın çok daha fazla olacağını da söylemek için kahin olmaya gerek yok. Bu arada tabii ki P Y D'den de bir açıklama gelmiş. Onu da söyleyelim. Ee, diyor ki bu işte bir şekilde başka devletlerin Suriye'nin içini karıştırmak amacıyla e, oluşturduğu bir plan. Bu nedenle bakın bakın olayı iyi dinleyin. İşte bu nedenle diyor e, buradaki azınlıkların kendi başlarına özel bölgeler kuracağı, tek devlet düşüncesinden vazgeçileceği yeni bir yapılanmaya gitmeli. Aksi takdirde e, Suriye iç savaşın kurbanı olacak. Bir de tehdit yayınlamış P Y D. Anlayacağınız işler gene çorbaya döndü. Her zamanki gibi bunların arkasında olan İran başta olmak üzere, özellikle İran'ı başa alıyorum. İran elini hiçbir zaman çekmedi. Son yediği tabi darbe çok ağırına gitti İran'ın ve Türkiye'den intikam alma peşinde olan bir İran var. Ama bu İran bunun bedelini ciddi anlamda ödemek üzere olduğunu da bilmiyor. Diğer tarafta da Suriye'de Türkiye'nin harekatını engellemeye çalışan ve bugüne kadar hiç ağzını açmayan Trump'ın ne kadar ikiyüzlü olduğunu da bu arada görmüş oluyoruz. Bir tane asker geri çekilmediği gibi önceki gün IŞİD'li olduğunu iddia ettiği bir takım gruplar Amerikan uçakları CENTCOM tarafından, CENTCOM tarafından bombalandı. CENTCOM komutanı Türkiye'yi tehdit edercesine bu bölgeyi boşaltmıyoruz, buradaki güvenlik bizden sorulur anlamında bir açıklamada yaptı. Yani işleri bilmeniz açısından söylüyorum. Ne yazık ki güllük gülistanlık gitmiyordu, patlamaya adaydı ve patladı. Şu an bundan sonraki işler daha da karışacak. Buradaki amaç Türkiye'yi içeri çekmek. Türkiye zaten içeride, hani birlikleri var. Orada bir takım e, şeylerimiz var, yani alaylarımız falan da var. Orada duruyorlar, yani orada yerleşkeleri var. Ha, bunlar risk altına girer mi? Onlara karşı yapılacak olan bir saldırı Türkiye'ye yapılmış olacağı için Türk askeri direkt olarak müdahale edecek. O zaman ne hava koridoru dinlenecek ne kara. E, işte asıl işler o zaman karışacak ki ben bu provokasyonun içinde Türk askeri üslerine bir saldırı planlandığını da düşünüyorum. Yani mutlaka yapacaklardır. Birkaç tane işte roket, füze ya da havan atışıyla Türkiye'yi bu pisliğin içine çekmeye çalışacaklardır. Ee, bunların hesabının yapılmış olduğunu, yapılmış olmasını diliyor ve umuyorum Türkiye tarafından. Çünkü hiçbir şey güllük gülistanlık gitmeyecek. Hiç kimse Ahmet Şara'ya tutup biat etmeyeceği belliydi. Zaten şu an çok güçsüz düşürülmüş bir e, Suriye hükümeti, ordusu var. Yani şu an çok gücü yok. Birkaç tane helikopteri var. İşte onlar da kendileri uçuruyor. Ama onun iftirası bile Türkiye'ye atılıyor. İşler karıştı. İşler karıştı. Dediğim gibi iki bin yirmi beşte hiçbir şey bizim düşündüğümüz gibi gitmeyeceği belli. Dünya adım adım bir felakete giderken bunları yapan devletler belli. Hiç gökyüzünde falan aramaya gerek yok. Yani Amerika, Rusya başta olmak üzere, dost bildiğiniz İran olmak üzere arkadan vuran Türkiye'yi her defasında hepsi şu an devreye girmiş durumda. Bekleyip neler olduğunu göreceğiz.